Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, yorumlarınız, beğenileriniz ve hala aramıza yeni katılan izleyenlerimiz fazlasıyla oluyor. Bunlar için de hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Yorum yapan, beğeni atan elleriniz dert görmesin inşallah. Yine güzel bir yıldızname videosuyla karşınızdayım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa bütünün hayrına olsun. Niyetimiz bugün arkadaşlar, aklınızdaki kişiyle bağlantılı olarak yorum yapacağım. Aklınızdaki kişiyi konuşturacağım. Hisleri, öngörüleri, düşünceleri, ne yapmak istediği ne varsa o enerji bize yansısın. Ben enerjiler doğrultusunda ilerleyeyim. Şu an niyetime dahil olan izleyenlerimin niyeti, niyetim, niyetimiz de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına şöyle bir sayfamızı açalım arkadaşlar. Yakın zamanda ağladınız mı? Bir gözyaşınız olmuş. Özellikle Oğlak, Aslan, Yay burcu izleyenlerim. Yakın zamanda ağlamışsınız. İlişkisi üzerine yorum yapan çok izleyenim var ama bugün böyle ilişkinizden sanki ümidinizi kesmiş gibisiniz. Çok fazla beklentiniz, ümidiniz yüksekken bir anda böyle modunuz düşmüş arkadaşlar. Hafta sonunda modunuz düşük bir şekilde girmişsiniz. Kendinizi çok çaresiz, yalnız, kimsesiz gibi hissediyorsunuz. Halbuki etrafınız kalabalık ama size yakın bir karakter var. Bunun dahilinde 3 kişiyle çıkacağınız bir yol var. Bu yolda sanki böyle aklınızdaki kişiyle bağlantılı bir niyetiniz, dileğiniz var. İki günlü bir tarih var arkadaşlar. 2 gün, 2 hafta, belki ikinci aydan gelen, belki 2022'den gelen bir durum söz konusu olabilir. Ama ikili bir rakam var. Belki sizinle bağlantılıdır. Ayın ikisi, 12'si, 22'si de olabilir. Sizler bu tarihe bir bakın sizlerle izleyenlerim. Bu tarihte yaşanmış bir olayın etkisindesiniz hala. Çok fazla gitgelleri olan bir karakter bu aklınızdaki kişi. Aslında çok güzel giden bir ilişkiyi biraz böyle ayyukaya çıkarmış. Tanışmanız çok enteresan, sohbetiniz çok enteresan. Sanki böyle her şey bir anda başlamış. Gecenizi vermişsiniz, gündüzünüzü vermişsiniz, onunla yatmış, onunla kalkmışsınız.
Her şeyinizken bir anda böyle kendini sizden çekmiş bir anda. Yani sizsiz yapamam, edemem, sen benim her şeyimsin diyen karakter biraz üçüncü kişilerin lafına, biraz da böyle kendi davranışlarını, törelerini, geleneklerini, örf ve adetlerini öne sürerek bir şeyleri resmen bahane ederek kendisini geri çekmiş olarak gözüküyor. Çok büyük bir gözyaşı var, ayrılık var, saatlerce kendine gelememe var. Hatta böyle sizi bu ayrılık hastanelik etmiş. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bu kişiye yapılmış kötü bir enerji var. Siz bu kişiyle belki bir söz, nişan, belki bir önden imam nikahı olabilir. Yani bir şekilde bu kişiler sizin aileyle bağlantılı bilgilerinizden yola çıkarak yapılmış bir kötü enerji. Yapan kişi de anne baba olarak yani aklınızdaki kişinin anne babası olarak da net bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Aslında aklınızdaki kişinin ya bir kuralı düzeni var ya evliydi, sizin için boşandı, boşanma sürecine girdi, sizin için yuvasını yıkıyor olabilir. Ya da gelenek, görenek, örf adetleriniz birbirine uygun olmadığı için ailenin istemediği bir karakter olabilirsiniz. Fakat burada kadersel olarak bıraksalar aslında kader sizi bir yola sokmuş ve o yolda ilerlemenizi sağlamış. Ama üçüncü kişilerin etkisinde kalan aklınızdaki kişi bu düzeni bozmuş, yıkmış olarak gözüküyor arkadaşlar. Çok onu yerine koyacağınız insanlar hayatınıza girebilir, kişiler hayatınıza girebilir. Ama siz o kişiyi sevdiğiniz için, yani sizlik bir durum olmadığı için kendinize yapılan bir haksızlık olarak da görüyor olabilirsiniz. Ben onu çok seviyordum, çok değer veriyordum. O benim her şeyimdi. O benim aldığım nefes kadar önemli, değerli biriydi. Beni nasıl bırakır gider? O beni bırakamaz. Hep böyle bir dönecek, arayacak, soracak ümidiyle de devam etmiş olabilirsiniz ya da ediyor da olabilirsiniz. Onunla alakalı bir şeyin haberini alacaksınız arkadaşlar. Ya tekrardan evlenmiş olabilir, eşine geri dönmüş olabilir ya böyle çocuğu olmuş bir şekilde bir haber alabilirsiniz. Bu sizi artık böyle onunla olan tüm bağlarınızın kopmasına sebep olacak. Artık bir ümidiniz, bir beklentiniz olmayacak arkadaşlar bu kişiye karşı. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bu kişi de sizi sevmiş, size önem vermiş. Ama dediğim gibi üçüncü kişilerin etkisinde fazlasıyla kalmış olarak gözüküyor arkadaşlar.
İsminde D olabilir, N olabilir, A olabilir, N olabilir, Ç var, I var, İ'ler var, R var. Bu harfler çok bariz bir şekilde gözüküyor. Bu kişi de olabilir ya da sizinle bağlantılı olabilir arkadaşlar. Hanenize gelen iki kişi olacak. Bu iki kişi eğer ilişkiniz yoksa arkadaşlar bir şeylerin ön hazırlığı olabilir, tanışma olabilir, sohbet olabilir, kaynaşma olabilir. Ama şunu da belirtmek isterim ki bu iki kişi sizin yararınıza olacak. Bu iki kişinin o kapıdan girmesi sizin yararınıza olacak. Aklınızdaki kişiyle alakalı böyle daha hala beklentileri olan izleyenlerim var. Aklındaki kişinin dönmesini bekleyen izleyenlerim var. Kafasındaki o sorulara cevap bulunmasını bekleyen izleyenlerim var. Öncelikle şunu söylemek gerekirse yakın zamanda özellikle böyle üçlü, dörtlü, 3-4 gün önce, 3-4 hafta önce, 3-4 ay önce yapılmış ayrılıkların sonunda bir geri dönüş olacak arkadaşlar. Ama eskisi gibi gözükmüyor. Ne sizden ona karşı eskisi gibi bir heyecan var, ne ondan size karşı bir eskisi gibi heyecan var. İsterseniz yolunuza tertemiz devam edebilirsiniz. Yolunuz da temiz, aydınlık, pak gözüküyor. Arayacak mı, soracak mı, işte dönecek mi gibi sorular sizi biraz böyle uykusuz gecelerden geçmenize sebep olarak gözüküyor arkadaşlar. Çok fazla ön yargıları olan bir karakterle savaş halindesiniz. Bu kişinin aslında çıkarı menfaatine uymadığınız için sizi bir an önce böyle ekarte etmiş, ekarte olmanıza sebep olmuş olarak gözüküyor. Ben şunu belirtmek istiyorum. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa aklınızdaki kişiyle bağlantılı bir niyetiniz, bir dileğiniz, bir hacetiniz varsa burada yapmanız gereken tek şey biraz böyle fevri olmamanız sizin yararınıza olacak. Çünkü böyle çok atarlanıyorsunuz, fevrileşiyorsunuz, çok cümle kelime kullanıyorsunuz. Belki karşınızdan aldığınız cümlelerden biri de işte sen çok iyisin, hoşsun, beşsin ama çok konuşuyorsun. Çok çirkefleşiyorsun konuşurken. İşte ben senin böyle olduğunu bildiğim için seninle bu yola devam etmek istemiyorum da diyebilir. Şu an gönlü boş olan, aklında hiç kimse olmayan izleyenlerim de varsa aslında hedefleri maneviyat ve maddiyat üzerine, iş üzerine ise arkadaşlar gireceğiniz bir ortamda tanışacağınız bir kişiyle hayatınıza dahil edeceksiniz. Bu böyle bir kalabalık market ortamı gibi gözüküyor. Belki böyle bir fabrika ya da böyle bir tekstil ortamı da olabilir. Çünkü kalabalık bir ortam olarak gözüküyor. Burada konuştuğunuz, görüştüğünüz kim varsa bununla alakalı da yani Bu işe başlama sebebiniz size aslında hayatınızda kuracağınız düzendeki o taşların birer birer hedefi olacak arkadaşlar. Yani yuvaysa yuvadaki taşları, ilişki ise ilişkideki taşları, işse işteki taşları oturtmanıza yardımcı olacak. Birisi hayatınıza girecek ve çok güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Saçları özellikle kıvırcık olan izleyenlerim varsa biraz böyle karışık duygularda, düşüncelerde olabilir. Çok fazla arada kalmışlık enerjisi var. Çok fazla kıyamamışlık enerjisi var. Aslında daha bir net dursa, daha bir dik dursa aldığı kararların arkasında hedefine çok güzel yaklaşacak. Ama eğer hedefine yaklaşmak istiyorsa aldığı kararlardan caymaması gerekiyor. Aslında karşıdaki kişiye de bu sebepten dolayı bir tolerans tanımış olabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişi sizi hep böyle hazır cepte bir joker olarak görüyor olabilir. Ve bunun dahilinde zaten ben gitsem gelsem dolaşsam da o bana kıyamayacak, o benim bırakmayacak, o beni benim için beni çok seviyor. Siz buna o imajı vermişsiniz. Siz ne kadar kendinizi naza çekseniz de geriye çekseniz de sizin onu sevdiğinizi bildiği için biraz böyle yapılacak işleri ağırdan alan bir karakter görünüyor arkadaşlar. Bir kızı bir oğlu olan izleyenlerim ise evliliklerine biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. Çok fazla bu aralar içiniz sıkılıyor, moraliniz bozulmuş gibi hissettim ben ama sanki şu iki gün son cumartesi pazarda bazı şeylerin yeri değişecek gibi. Gücünüze güç katacaksınız, aydınlanacaksınız. Her kim böyle yolunuza çıksa da onları dinlemeden çok güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Çünkü yolunuza çıkan, size sıkıntı veren, sizin sıkıntılarınızı, sizi sıkıntılarıyla ortaya da bırakan kişilerin enerjisi de ağırlaştırılmış bir nazar etkisinde kaldığında belirtmek isterim. Çok fazla nazar etkisinde, çok fazla arada kalmış. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki her seferinde nazarla alakalı yapılması gerekeni söylüyorum. Ama bunun dahilinde sürekli ama sürekli sirkeli sularla, dualarla kendinizi iyileştirmeye götürebilirsiniz arkadaşlar. Önceliğiniz aklınızdaki, kalbinizdeki kişi olmuş. Fakat sanki böyle bir şeyin endişesi var, kaygısı var, telaşesi var. Bir şeylere yetişememekten, bir şeyleri yapamamaktan biraz böyle Yadırgıyor olabilirsiniz, yargılıyor olabilirsiniz. Ama şunu belirtmek gerekirse siz kalbi, yüreği çok mükemmel birisiniz. Tertemiz bir sayfanız var zaten. Sayfanızı kendiniz doldurursanız çok güzel bir şekilde olacak, sizin hayrınıza olacak. Ama siz nedense hayatınızı, kaderinizi bir kişinin dudakları arasına bırakıyorsunuz. Yani kendi adınıza kararlar alamıyorsunuz. Kendi adınıza aldığınız kararları netleştiremiyorsunuz. Aslında sizin yıpranmanıza sebep olan durum bu. Çok fazla etkisinde kaldığınız karakterler var. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki çok güzel bir şekilde de aydınlanacaksınız. Sıkıntınız olduğu kadar ferahlama süreciniz de çok yakın olarak gözüküyor arkadaşlar. Kaygınızı, endişenizi, düşüncelerinizi arkanıza alın ve önünüzdeki yola bakın arkadaşlar. Tek gidiyorsanız tek de ilerleyin. Çift gidiyorsanız da tuttuğunuz eli sakın ama sakın bırakmayın. Eğer ilişkisi olmayan izleyenlerim varsa, eğer bir yolda ilerliyorlarsa hiç tedirgin olmasınlar. Hayatlarına o kadar güzel bir karakter çıkacak ki giden karakterlere eyvallah edecek, önemsemeyecek. Ya diyecek ben boşu boşuna gözyaşı akıtmışım, boşu boşuna üzülmüşüm, boşu boşuna beklemişim. İyi ki de gitmiş hayatımdan. Ben şu an çok mutluyum, çok huzurluyum diyeceğiniz süreçlerin içine girmişsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle bağlantılı olarak son kez şunu toparlamak istiyorum. Giden gider, gittiği gün biter. Siz gideni kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Giden sizi kaybetmiştir. Bunun için de çok fazla üzülmeyin, fevrileşmeyin. Etrafınızdaki kişileri bilerek bilmeyerek kırmışsınız bu konu yüzünde. Zaten sevse, değer verse, önemsese yanınızda olur arkadaşlar. Şu an için hanenizde çok fazla hareketlilik var. Ama bu hareketliliğin ben ne olduğunu yoramadım bir türlü. Çok hareketli bir hane. Belki sıkıntılarınız var, belki sağlıkla sınanıyorsunuz, belki ilişkilerle bağlantılı, belki maddiyatla bağlantılı. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki çok zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Ama geçtiğiniz süreçte tertemiz, güzel, hayırlı bir süreç olarak gözüküyor. Çünkü siz her şeyin en özelin, en güzelin ve en kıymetlisini hak ediyorsunuz siz değerli izleyenlerim. Ve hep kendi kendinize demişsiniz ki her olursa olsun, olacaksa hayırlısı, olmayacaksa da benden uzak olsun demişsiniz. Siz zaten hep bir şeyler bozuluyorsa, olmuyorsa da sizin için o hayırsız olduğunu belirtmek isterim. Sizin için hayırlı olan yazılmış, çizilmiş ve çok yakın bir zamanda sizleri bulacak. Çok fazla Tedirgin, endişeli hissettim. Sanki böyle bir kabullenmiş, asilik enerjisi hissettim. Ama ben şunu da belirtmek istiyorum ki güzel bir sürece girmiş bulunmaktasınız. Güzel bir şekilde de yolunuza devam edeceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur siz değerli izleyenlerim. Beni buraya kadar izleyen, beni buraya kadar yalnız bırakmayan, bana buraya kadar eşlik eden herkese ayrıca sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.